Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karışım yapacağız. İlk önce suyumuzu koyacağız. Ee, tutabilecek bir şey yok Kam- telefonu. O yüzden yani nasıl yapsam bilmiyorum. Suyu koyacağım. Durduracağım koyacağım zaman suyu. Şimdi koyuyorum. Olmadı. Bir de yapıyorum. Yine olmadı. Evet, yaptım. Şöyle. Belki görüyorsunuzdur, anlaşılıyordur. Şimdi diş macunu alıp geliyorum. Evet. Diş macunumuzu da döküyoruz. Olmadı. Evet. Burada. Şimdi karıştırıyorum. Hey, neden olmuyor? Şimdi biraz sabun. Evet. Büyük ihtimalle şu an sabunlar anlaşılmıyordur ama ben yaptım, sabun koydum. Buralarda bir yerde. Neyse. Devam ediyorum karıştırmaya. Karıştır, karıştır, karıştır. Biraz da peçete katıyorum. Evet, böyle. Peçetelerimi de koydum. Var ya, bu macun sanki boya gibi oldu.
Biraz su. Evet. Şimdi biraz da su koydum şöyle ıslaklığından anlaşılır belki. Neyse karıştırıyorum bir daha. Devam ediyorum karıştırmaya. Biraz diş macunu. Aa, kapağını açamadım. Hı, açtım. Ben bunu biraz daha elimle yoğurup geliyorum. Evet, yoğurdum. Biraz elimle yoğurdum. Biraz da su katıyorum. Uy, bunun içinden görünüyor. Neyse ben biraz daha yoğurup geliyorum. Evet, krem kattım. Bir de böyle. Şimdi şundan katmak istiyorum. Böyle yıldızlar var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Neyse. Şimdi. Hmm, bunu nasıl katacağım? Eminim.